Merhaba arkadaşlar. Bugün buna bakarken <laughs>
Bakma çok.
Ben bir şey yapmıyorum ya.
şu an annem dolaşırken bir video. Şimdi şöyle bir tane kalem yapacağız. Dokunmatik kalem. Baba telefonunu verir misin? Şunu deneyeceğim de ciddi olmak için. Bayağı.
İşim var telefonda.
İş varmış telefonunda. Tamam. Şimdi neyse en son deneriz. Şöyle bir tane kalem ihtiyacımız olan. Telefon dokunmatik kalemi yapacağız bu arada. Böyle bir tane kalem.
Çok sesi.
Bir de folyo.
Aa, aynen öyle bir şey.
İsterseniz bant da kullanabilirsiniz. Ben bant kullanmayacağım.
Bu 180 lira.
Birazcık folyo banttan şöyle bir tane dikiyorum.
O güzel olur bana şey iyi.
Şöyle. Şöyle şöyle.
Olur ya.
100 lira aldım.
Kızartmalı patates 16 liraymış.
18 lira.
18 liraymış.
12. 180, 150 santim.
Şimdi ben bunu sarıyorum. Burayı hızlandırmaya alacağım şimdi. Hızlandırmayı alayım mı?
Allah.
Yok. Gerek yok. Bilmiyorum ki. Deneriz işte.
64 bu kadar var mı ya?
Ucu şöyle bir şey olabilir.
O.
Şöyle. Yamuk olacak bir şekilde şöyle.
Olmazsa olmaz ya.
Baba telefonla da bir deneyeyim ya.
En azından şunu kaldırırız, onu koyarız.
Anne bir şey der misin babama? Bunu deneyeceğiz.
Karışmaz.
Ama yalnız.
Niye ben hep böyleyim? O zaman ne deneyeceğim? Ne deneyeceğim o zaman?
Allah aşkına.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dokunmatik kalem
Dekor da yeni yeni dekor ha.
Dosya koy köşede.
yapacağız. Şöyle telefon dokunmatik kalemi.
Kitapları.
Benim babamın 2 dakikalık ödünç aldım telefonumda.
Kahve siyah kaybolur yanıma. <laughs>
Şimdi şöyle çiziyor mu bakacağım. Bakalım çiziyor mu? Evet çiziyormuş. Şimdi babama geri hediye edelim kargoyla.
Sen kendi kullanacağın eve alma, köye dekor olarak al.
Tamam ona da alırım ya.
Şimdi bunun gibi bir tane daha yapacağım böyle.
Ona da alırım merak etme ben alacağım.
Malzemeler.
Alacakmış.
Bir tane folyo böyle folyo bant.
Nasıl lazım buraya? Bir almıyor.
Ya da bant da kullanabilirsiniz. Yani ben kullanmayacağım ama bir tane de kalem. Şöyle çizmeyen bir kalem ya da bilmiyorum.
Kızıyorum aldım böyle saçma sapan şeyler.
Niye saçma sapan benim koyayım ya sana ne ya?
180 santim işte iyi bunu. Bundan al.
Şimdi şöyle şu ucunu yapacağım ben. Siz istediğiniz yere yapabilirsiniz.
Şimdi arası çok açıktır ama.
Arası çok çıkmış.
Kitapları hep şey zaten.
Kitapları hep dökülürmüş. Şimdi baba kargo telefonunu bir daha yollar mısın son defa?
Gel.
Ha?
Kendin gel al. Kim getirecek oraya?
Dur o zaman ben kargoyla hemen gidip alıyorum. Kargoyla hemen gidip alacağım. Dur şuradan çıkayım da.
Evet arkadaşlar, yine aldım babamın ödünç telefonunu.
Oğlum ne biliyor musun abla? Bunda mı?
Aa, çizmiyor. Çizmiyor ki. Niye çizmiyor?
Beceriksiz.
Baba. Babam bana beceriksiz dedi. Anne. Hayır hayır, mutlu almam lazım benim.
<laughs>
Evet. Baba gelir misin? Videoma konuk olmak ister misin?
Kızım ben şu an oturuyorum. Benim muhatap etme orayla ya.
Ne zaman spora gidiyorsun sen?
Namaz kılıp ondan sonra gideceğim. Hadi ver şunu ya Hazal.
Bağımlı mısın?
Ya kızım video izliyordum. Sen niye müdahale ediyorsun ya Allah Allah. Ya ver telefonumu.
Şu an videom da önemli.
Ya video çekiyor, sussana ya.
O konuşsun konuşsun.
<laughs> Adam videodu. Kızım onu öyle video çekilmez Hazal.
Rezillik rezillik.
Sen çok biliyorsun.
Bak durduracaksın, o andan keseceksin. Öyle olur mu video ya?
Ben zaten onu en son düzenleyeceğim. Bir sussan da videomu çeksem ben de. Bakayım bir.
Ona başlayacağım.
Aa, çiziyor, tamam. Şimdi bunu koyacağım. Şöyle.
Evet. Silgide olan tarafa onu bir alüminyum ya folyo yapma.
Ay. Çok karışıyor babam ya. Annem şu an bıktı babamdan. Ben ya da ben de bant kullanacağım. Arkadaşlar bu neden olmuyor? Aşağı yorumları sen mi kapatıyorsun baba?
Anlamam ki bunu.
Düzenlemeyi anlıyorsun da her şeyi anlıyorsun da bunu mu anlamıyorsun?
Vallahi anlamıyorum.
Şu an babam gülüyor. Arkadaşlar. Bu videonun konusu içeriği kalem yapımı ve babamın gülüşü. Hala gülüyor. Ve izlerken de gülüyor babam. İşin kötüsü bak şu anda gülüyor. Ama sessiz gülüyor. Babam terledi şu an. Of diyor. Aa oldu tamam. Şimdi sana yelpaze vereyim de şu terlemekten kurtul.
Ver. Bulmuşsun yelpazeyi.
Yok, annem buldu. Bir daha bir deneyeceğim. Şimdi bunu bantlayacağım.
Vallahi da çiçeği gibi.
Şimdi ben videoyu durduruyorum. Bir dakika. Evet arkadaşlar, ben yaptım. Bantlamaya hiç gerek yok çünkü.
Teslim etti.
Dur. Şimdi bakın.
Sonra gel. Gel bebek gel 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 kurban olurum sana gel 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 bakayım sen sana karşı bir şey ya.
Ya ekran değişiyor. Küçük yerlere de dokunuyor. Böyle. Evet arkadaşlar.
Daha gibi o bitti. Sen zayıflamışsın. Niye zayıfladın böyle? Ha?
Bana mı diyor, kuşa mı diyor acaba?
Niye zayıfladın böyle ya?
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Az bir önceki video
Bak kuş var bak. Kuş var, kuş gördün mü bak.
24 görüntüleme aldım. Ben şok.
Gel.
Hadi birden bak sinekli açarsın, sen dikkatli değilsin.
Ben şok. Şok oldum.
Tak diye kaçar aradan gider.
Bak.
Rüyanda karşına çıkar adam.
Ben bir bakayım. Bir 24 görüntüleme kaç olmuş diye bakacağım şimdi. Hesabı değiştiriyorum.
Hazalın Günlüğü 25 abone, bir abone daha. Kanalımız. Ay kanalımız dedim. Heh, kanalımız. Bakıyorum. 51 görüntüleme. 51 görüntüleme olmuş. Bir daha bakayım. Like sayısı. Yuh! Öyle bir görüntüleme. Efendim. Vallahi bayılmak istiyorum.
Hayır.
Bayıl.
Hayır.
Öyle bir...
Ama zaten 51. <laughs> Ya bu niye buraya gelmiş?
Bir görüntüleme. Şimdi rekorumu kırdım. Bugünlük videomuz bu kadardı.
Ya komik video izliyor bu.
Babamın konuşuyla bitireceğim. Şimdi şöyle yapacağım, duracak. Şöyle 1, 2, 3. Bye bye.